İyi bak
Hocam bu bana hırslı dedi.
Bu mu?
kendine, bile diyemiyorum.
Yeter!
Konuşsam faydasız ya, ama susamıyorum.
Ne oluyor size? Başka yere bakmayın, birbirinize bakın. Herkes karşısındakinin yüzüne baksın.
Beni vurup yerde bırakma, katlanamıyorum hiçbir yokluğuna.
Hemen!
Beni vurup yerde bırakma, İçim bağırdı da ben diyemedim ya. Bir tek şey var aslında, eğer konuşabilseydim, beni böyle bırakma diye haykırmak isterdim. İyi bak kendine, bile diyemiyorum. İyi bak kendine, bile diyemiyorum. Konuşsam faydasız ya, ama susamıyorum.
Sinirlendim. Çünkü az önce fazla hırsın sonuçlarını hep beraber gördük.
Beni vurup yerde bırakma, katlanamıyorum hiçbir
Bana hırslı diyene bak. on saniye önce hedefi devirmemiş gibi. Sen niye şu tavrının sözlerinden bin kat daha kırıcı olduğunu anlamıyorsun?
Şu anda çalışmamız gereken zamanı çocukça saçmalıklara harcıyoruz.
yokluğuna. Beni vurup yerde bırakma, İçim bağırdı da
Ben seni kırıp dökecek hiçbir şey yapmadım.
Çocukça saçmalıklar dediğin benim duygularım.
ben diyemedim ya.
Ama ne önemi var ki?
Beni vurup yerde bırakma, katlanamıyorum hiçbir yokluğuna. Beni vurup yerde bırakma, İçim bağırdı da ben diyemedim ya. Beni vurup yerde bırakma, katlanamıyorum hiçbir yokluğuna. Beni vurup yerde bırakma, İçim bağırdı da ben diyemedim ya.